Sayın seyirciler, Şırnak'ta Beytüşşebap'taki saldırı sonrası başlatılan operasyonda bir asker şehit oldu. Kato Dağı'ndaki çatışmada şehit olan uzman çavuş Tanju Çolak son yolculuğuna Amasya'da uğurlandı.
Baba ben dedi senin sesini duymadım, ben bir duyayım ona göre.
Operasyona gideceğim dedi.
Son kez konuştu babasıyla. Gittiği operasyondan dönemedi. Piyade uzman çavuş Tanju Çolak, Kato Dağı'nda çatışmada şehit oldu. 22 yaşındaydı Çolak. 7 ay önce atandı. Şırnak'taki görevini tamamlayınca evlenecekti. Hayalleri yarım kaldı. Güvenlik güçleriyle Beytüşşebap'ta 10 askeri şehit eden teröristlerin peşindeydi. Sıcak takip Kato'da yoğunlaştı. O çatışmada şehit oldu Çolak. Şehadet haberi Amasya Taşova'daki baba ocağına kor gibi düştü. Şehidin evi bayraklarla donatıldı.
Kolaylığıyla ben büyütmedim onları. Kendi isteğiyle gitti.
Annesi inanamadı. Babası Nevzat Çolaksa sadece vatan sağ olsun diyebildi.
Vatan sağ olsun ne diyecek. Vatan millet sağ olsun.
Çolak bir yıl önce başlamıştı göreve. Ramazan bayramından önce ailesinin yanına gitti, birliğinden çağrılınca izni yarıda kesip geri döndü.
Ramazan da buradaydı. İzini dolmadan çağırdılar.
Çağırdılar gittim, mecbur gidecek.
Şehit uzman çavuş gözyaşlarıyla uğurlandı son yolculuğa.